Herkesin öptüğü yerleri öpmeye devam ediyorsun ve farklı bir tepki bekliyorsun. Bir saniyeliğine bunu düşün. Çoğu erkek bir kadının hazzının basit bir formül olduğunu varsayar. Basit bir girdi, tahmin edilebilir bir çıktı. Ama gerçek çok daha karmaşıktır. Bir kadının vücudunda neredeyse hiç kimsenin dokunmadığı, son derece hassas, ateşleme noktaları gibi davranan bölgeler vardır. Ve işte asıl sır, yer ne kadar beklenmedikse tepki o kadar güçlü olur. Asla istemez, asla açıklamaz. Ama nereye gideceğini bildiğinde vücudu anında tepki verir. Bugün hiçbir şeyi abartmadan bir kadının gizlice öpülmek istediği ama sana asla söylemeyeceği 3 yeri açıklıyorum. Bunlarda ustalaşırsan o kadar derin ve unutulmaz bir deneyim yaratırsın ki istemese bile seni düşünür. Hadi başlayalım. Birinci sırt. Geniş, gözden kaçan bir hassasiyet alanı. Bu bölgenin tamamı çoğu erkek tarafından göz ardı edilir. Ortalama bir erkek apaçık ortada olana takılıp kalırken, dikkatli bir erkek sırtını bilinçli bir şekilde keşfeder. Omurgasından aşağı doğru süzülen yavaş ve kasıtlı bir öpücük, kontrol edemediği bir ürperti yaratır. Senin enerjini hisseder, senin varlığını, senin emrini. İnce bir şey değişir, şefkat gerilime, gerilim de arzuya dönüşür. Bu öpücük sadece fiziksel değil, bir iletişimdir. Dudakların şöyle der, güvendesin ama ben yönetiyorum. Bu yumuşaklık ve otorite karışımı onda içgüdüsel bir şeyi tetikler. Sırtı boş bir tuvale dönüşür ve her öpücük sessiz bir talimattır. Omurga fiziksel ve duygusal gerilimi barındırır. Omurgasını boydan boya öptüğünde konuşmadan vücudunu yönlendirirsin. Bu erkeksi bir varlıktır. Acele yok, tereddüt yok, sadece odaklan. Birçok kadın sırta yapılan öpücükleri sıradan karşılaşmalarla değil, yakınlıkla ilişkilendirir, kasıtlı hissettirir, anlamlı hissettirir. Bel, dönüm noktasıdır. Şehvetli ile açık sözlü arasındaki sınırdır. O anı doğru yönetirseniz, ritmi, beklentiyi ve sabrı anlayan bir adamla olduğunu anında anlar. Orada bir öpücük, fısıldamak gibidir. Daha ileri gidebilirim ama sadece sen istediğinde. Tepkilerini izleyin. Hafif bir yay, yumuşak bir iç çekiş, ani bir ürperti. Bunlar güven sinyalleri, bağ sinyalleridir. Ve evet, sırta atılan doğru zamanlanmış bir öpücük, binlerce süslü sözden daha derin bir iz bırakabilir. Çünkü çoğu erkek aynı tahmin edilebilir hareketleri tekrarlarken dikkat eden siz olursunuz. Bu yüzden hatırlıyor. Bu yüzden vücudunda ve zihninde kalıyor. Bu yüzden sizi unutulmaz kılıyor. İkinci diz arkası, hiçbir erkeğin düşünmediği anahtar. Çoğu erkek bu noktanın varlığından bile haberdar değil.
Ama haberdar olanlar ne kadar güçlü olduğunu çok iyi biliyorlar. Diz arkasındaki deri inanılmaz derecede hassastır. İnce, nadiren dokunulan, neredeyse sinirleri sızlatan bir yer. Bu yüzden oradaki en hafif öpücük bile 10 kat daha güçlü bir şekilde onu etkiler. Beklemiyordur, anlamıyordur ama hemen hisseder. Beyni kapanır, vücudu tepki verir. Diz arkasından öpüşmek fiziksel olduğu kadar psikolojiktir de. Bunu nasıl düşünmüş diye düşünür. Bu bile seni farklı kılar. Bu öpücük ona ayrıntıları fark ettiğini gösterir. Yaratıcısın. Klasik baştan çıkarma senaryolarını takip etmezsin. Kendi senaryonu yaratırsın. Bu senin gizli kodun olur. Asla istemeyeceği ama asla unutmayacağı bir şey. Üçüncü ense, içgüdünün yaşadığı yer. Bu bölge, ham, içgüdüsel tepkileri tetikler. Asla talep etmeyecektir ama bir kez deneyimlediğinde anı beynine kazınır. Ense kısmı sinirlerle dolu ve derin, ilkel içgüdülere bağlı. Oraya bir öpücük anında istemsiz bir ürpertiye neden oluyor. Nefesi kesiliyor. Vücudu bir saniyeliğine donuyor. Bu bir içgüdü, koruma, teslimiyet, varlık. Eski kültürlerde ense, baskınlık göstermek için dokunulan bir yerdi. Saldırganlık değil, sessiz ve istikrarlı bir otorite. Öpücüğünüz bunu tek bir kelime etmeden iletiyor. Birçok kadın gözlerini kapatıyor, sırtını kamburlaştırıyor veya nefesini tutuyor çünkü tepki otomatik. Bu bir rol yapmak değil, fizyoloji. Ama zamanlama önemli. Bu konuda acele edemezsin. Ortama ihtiyacın var, yavaş bir birikim, gerilim. Saçlarını nazikçe topla, ensesini açığa çıkar ve sonra dudaklarını oraya hafifçe değdir. İşte tam da bu anda kontrolü kaybediyor. Peki ya hemen ardından kendinden emin, alçak sesle ve doğrudan bir şeyler fısıldarsan? Çifte bir etki yaratırsınız. Fiziksel artı duygusal. Günler sonra hatırlayacaktır bunu. Arabada, duşta, işin ortasında. Boyun öpücüğü duyusal hafızasına yerleşir. Saçını her düzelttiğinde anı geri gelir. An bittikten uzun süre sonra bile onun zihninde kalmanın yolu budur. Son düşünceler. Bir kadının vücudu ince ayarlı bir enstrüman gibidir. Çoğu erkek sadece temel notaları bilir. Ama gizli notaları keşfederseniz asla unutamayacağı bir senfoni yaratırsınız. Sırt, diz arkası, ense. Bunlar herhangi bir klişe hareketten daha derine vuran sessiz tetikleyicilerdir. Çoğu erkek aynı rutini tekrarlarken siz artık filmlerde veya dergilerde olmayan bir harita tutuyorsunuz. Çünkü gerçek bağ gürültülü olmaz, detaylarda yaşar.